Ormanda ava çıkan yılan gece karanlığında gözüne kestirdiği ateş böceğini avlamak üzeredir. Kaçamayacağını anlayan ateş böceği yılana dönüp çaresizlik içerisinde "Sana bir şey sorabilir miyim?" Yılan "Ne soracaksan sor da ölmeden önce merakını giderelim" der. Ateş böceği korkudan titreyen sesiyle "Sana bir zararım mı oldu? İstemeden yanlış bir şey mi yaptım?" "Hayır" diye yanıt verir yılan. "Peki ben senin karnını doyurabilecek miyim bu ufacık bedenimle?" "Hayır, dişimin kovuğunu bile doldurmazsın" der yılan. "O halde neden beni yemek istiyorsun?" diye çaresizce sorar ateş böceği. O an yılan gözlerini küçük ateş böceğine dikerek bütün öfkesiyle "Işığını görmeye dayanamıyorum da ondan" der. Başkalarına ait olanlara göz koyup haset etmek, elimizdekileri de yitirmek demektir. Bencillik ve hasetle başkalarının ışığını kararttığımızda belki de karanlıkta kalan biz oluruz. Bu arada ışığınızı karartmak isteyenler oldu mu? Olduysa nasıl mücadele ediyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.